Merhaba arkadaşlar, 34. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Ermenistan'la Türkiye Euro 2024'te karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları son 5 maça baktığımızda Türkiye Ermenistan'ı 2-0 yenmişti kendi evinde ve deplasmanda da yine aynı skorla 2-0 yenmeyi başarmıştı. Ermenistan'la Türkiye arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Hırvatistan evinde Galler'i konuk ediyor. Hırvatistan'la Galler arasında oynanan son karşılaşmalara baktığımızda Galler'le Hırvatistan Galler'in sahasında 1-1 berabere kalmış. Hırvatistan kendi sahasında 2-1 galibiyet almıştı. Deplasmanda yine aynı skorla 2-1 ile Galler'i geçmesini bilmişti. Kendi evinde 2-0'lık skorlarla Galler'i yenmeyi başarmıştı Hırvatistan. Hırvatistan'la Galler arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. İspanya evinde Norveç'i konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada Norveç evinde İspanya ile 1-1 berabere kalmıştı. İspanya Norveç'i 2-1 yenmişti. Norveç kendi evinde İspanya 3-0 mağlup olmuştu. Kendi evinde İspanya Norveç'i 2-1 yenmişti ve kendi evinde İspanya Norveç'e 1-0 mağlup olmuştu. İspanya ile Norveç arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. İngiltere evinde Ukrayna'yı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Ukrayna kendi evinde İngiltere'ye 4-0 mağlup olmuştu. Kendi evinde golsüz beraberlik almıştı. İngiltere kendi evinde Ukrayna ile 1-1 berabere kalmıştı. Kendi evinde İngiltere Ukrayna'yı 1-0 yenmişti ve Ukrayna evinde İngiltere'yi 1-0 mağlup etmeyi başarmıştı. İngiltere ile Ukrayna arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Kuzey İrlanda evinde Finlandiya'yı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Finlandiya kendi evinde Kuzey İrlanda ile 1-1 berabere kalmıştı. Kuzey İrlanda evinde Finlandiya'yı 2-1 mağlup etmişti. Kuzey İrlanda'nın evinde oynanan karşılaşmada 3-3'lük beraberlikle sonlanmıştı. Finlandiya kendi evinde Kuzey İrlanda'ya 2-1 kaybetmişti. Ve bir diğer karşılaşmada Kuzey İrlanda evinde Finlandiya'ya 1-0 mağlup olmuştu. Kuzey İrlanda ile Finlandiya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Lüksemburg evinde Portekiz'i konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Portekiz evinde Lüksemburg'u 5-0 yenmişti. Deplasmanda 3-1 yenmişti. Kendi evinde Lüksemburg Portekiz'e 2-0 mağlup olmuştu. Portekiz evinde Lüksemburg'u 3-0 ve deplasmanda 2-0 mağlup etmişti Portekiz. Lüksemburg'la Portekiz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim Maç sonu 0-2 çifte şans. Malta evinde İtalya'yı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz attığımızda İtalya evinde Malta'yı 1-0 yenmişti. Deplasmanda İtalya Malta'yı 1-0 mağlup etmişti. Bir diğer deplasman karşılaşmasında İtalya Malta'yı 2-0 mağlup etmişti. Kendi evinde İtalya Malta'yı 2-0 mağlup etmişti ve bir diğer karşılaşmada İtalya evinde Malta'yı 6-1 mağlup etmişti. Malta ile İtalya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Slovakya evinde Bosna Hersek'i konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz atacak olursak, Slovakya evinde Bosna Hersek'e 2-1 mağlup olmuştu. Bosna Hersek evinde Slovakya'ya 1-0 kaybetmişti. Ve Slovakya evinde Bosna Hersek'e 3-2 mağlup olmuştu. Slovakya ile Bosna Hersek arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Avusturya evinde Estonya'yı konuk ediyor. Her iki takımın aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz attığımızda Estonya kendi evinde Avusturya'ya 3-0 yenilmişti ve Avusturya evinde Estonya'yı 2-0 mağlup etmişti. Avusturya ile Estonya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Karadağ evinde Sırbistan'ı konuk ediyor. Karadağ ile Sırbistan arasında oynayacak olan karşılaşmalara göz attığımızda Sırbistan evinde Karadağ 2-1 mağlup etmişti ve deplasmanda oynanan bir diğer karşılaşmada Sırbistan yine Karadağ'ı 2-0'lık skorla yenmesini bilmişti. Karadağ ile Sırbistan arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Macaristan evinde Bulgaristan'la karşılaşıyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Bulgaristan evinde Macaristan'a 3-1 mağlup olmuştu. Macaristan evinde Bulgaristan'la 1-1 berabere kalmıştı. Bulgaristan Macaristan'ı evinde 2-0 mağlup etmişti. Deplasmanda Bulgaristan Macaristan'la 1-1 berabere kalmıştı ve Macaristan kendi evinde Bulgaristan'ı 2-0 mağlup etmişti. Macaristan'la Bulgaristan arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Moldova evinde Çekya'yı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz attığımızda Çek Cumhuriyeti evinde Moldova 5-0 mağlup etmişti ve bir diğer karşılaşmada deplasmanda Çek Cumhuriyeti Moldova'yı 2-0 mağlup etmişti. Moldova ile Çekya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Polonya evinde Arnavutluk'la karşılaşıyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz attığımızda Arnavutluk evinde Polonya'ya 1-0 mağlup olmuştu. Polonya evinde Arnavutluğu 4-1 yenmeyi başarmıştı. Bir diğer karşılaşmada Polonya evinde Arnavutluğu 1-0 yenmişti. Polonya deplasmanda Arnavutluğu 2-1 yenmişti ve bir diğer karşılaşmada Polonya evinde Arnavutluğu 1-0 mağlup etmişti. Polonya ile Arnavutluk arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.
İrlanda evinde Fransa ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara göz atacak olursak, Fransa evinde İrlanda 2-0 yenmişti. Bir diğer karşılaşmada Fransa evinde İrlanda ile 1-1 beraber kalmıştı. Fransa diğer karşılaşmada oynadığı karşılaşmada İrlanda evinde 2-1 mağlup etmişti. Ve deplasman oynadığı iki diğer karşılaşmada da yine Fransa İrlanda'yı deplasmanda birer sıfırlık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı. İrlanda ile Fransa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. İsveç evinde Azerbaycan'ı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları geçmiş karşılaşmalara göz attığımızda İsveç Azerbaycan'ı evinde 3-0 mağlup etmişti ve deplasmanda yine İsveç Azerbaycan'ı 1-0 mağlup etmeyi başarmıştı. İsveç'te Azerbaycan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.